Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü yemeğimiz Karadeniz'in meşhur olan yemeği kara lahana sarması. Evet, size kısaca malzemelerden bahsedeyim. Malzemelerimiz pirinç ve bu hazırlanmış hali. Pirinç, soğan, salça, bunları karıştırıyoruz. Tuz ve baharat ekliyoruz. Bunları karıştırdıktan sonra bu da kara lahanamız. Kara lahanayı da ocakta sertliği gidene kadar haşlıyoruz. Ondan sonra yumuşadıktan sonra böyle sarmaya, işleme başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Evet, görüyorsunuz. Gayet güzel oluyor. Çok lezzetli bir Karadeniz yemeğidir. Arkadaşlar lahana yaparken lahanayı iyi seçmeniz gerekiyor. Yani her lahanadan sarma güzel olmaz. Her lahanadan lahana sarması güzel olmaz. O yüzden iyi seçmeniz gerekiyor. Pirinç de aynı. Sosunu iyi ayarlamanız gerekiyor. Taze ve ya sarmanın, lahananın taze ve körpe olması daha makbuldür. Daha doğrusu daha şarttır taze ve körpe olması. Evet arkadaşlar. Sarmaya devam ediyoruz. Ya bu şekilde saracaksınız. İlerleyen süreçleri ben yine kaydedeceğim. Bu şekilde. Arkadaşlar sayfamızı yeni açtık. Takip etmeye devam edin. Solmaz Hanım'ın ellerinden daha çok mükemmel yemekler göreceksiniz. Lezzetli ve harika yemeklere siz de şahit olacaksınız. Bekleriz ya. Evet arkadaşlar, kara lahana sarmamız sarılmış vaziyette hazır. Şimdi üzerine sosunu yapacağız. Evet, sosunu salça, suyun üzerine salça, yağ, tuz ilave edip karıştırıyoruz. İyice sulanana kadar karıştırıyoruz. Evet.
Arkadaşlar salça parça parça kalmayacak. İyice karıştıracağız çorba gibi olana kadar. Yani su gibi kıvam alması gerekiyor. Evet, şimdi ilave ediyoruz hazırladığımız sosu. Evet, her yere eşit olacak şekilde paylaştırmamız lazım. Biz kişi sayısı az olduğu için ailede az lahana yaptık. Siz miktara göre, kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi üzerine camdan bir tane tabak koyuyoruz. Yani kenarlarının da hava alması çok önemli. Hem de çok kabarmasın. O yüzden uyguluyoruz bunu. Evet, kapağını kapattıktan sonra ocağa koyuyoruz. Evet, ocağımıza koyduktan sonra pişirmeye hazır şu an. Ocağımıza koyduktan sonra süre olarak 45 dakika falan pişirmemiz gerekiyor. Pişirdikten sonra da zaten yemeğe hazır olacaktır. Evet, bu şekilde. Evet, kontrolleri nasıl yapıyoruz? Pişti mi pişmedi mi diye. Kontrolleri nasıl yapıyoruz? Suyunu çekene kadar zaten pişmesi gerekiyor. Suyunu çektikten sonra bakarsınız zaten. Tadarak da bakabilirsiniz. Gözle de bakabilirsiniz. Hafif bir kabarıklık olduğu zaman, yaklaşık da 40-45 dakika olduğu zaman da zaten pişmiştir. Yemeğe hazırdır arkadaşlar. Evet takipçilerim, Hamurcugil kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bu ikinci videomuz. Daha çok videolar çekeceğiz inşallah. Bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.